Kellemi istiyorlar değil mi? Veririz. Sıkıntı yapmayın.
Tam olarak onu istemiyorlar.
Ne istiyorlar?
Her gün şaşırtıyorsun beni. Bir gün dünyanın en merhametli adamı oluyorsun. Bir gün dünyanın en zalim adamı.
Türküde de dediği gibi içerim yanar ama dışarım serin.
Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Eşref Rüya yeni bölüm analizimiz başlıyor. Nisan'ın Eşref'i öpmesiyle ilişkileri yeni bir dönemece girerken bu beklenmedik yakınlık duygusal bir kırılmaya yol açar. İkilinin arasında filizlenen bağ giderek güçlenirken uzaktan onları izleyen Çiğdem'in iç dünyası alt üst olur. Çiğdem'in bu gelişmeye nasıl bir tepki vereceği dengeleri tamamen değiştirebilir. Nusret'in hain saldırısı sonucu yakınlarını kaybetmenin eşiğine gelen Eşref, ağır bir vicdan yüküyle baş başa kalır. Her ne kadar geçmişin yaraları derinleşse de Eşref intikam hırsıyla harekete geçmeye karar verir. Ancak farkında olmadan çok daha büyük bir planın içine çekilmektedir. Yeni bir oyun kurulmuş ve Eşref bu oyunun başrolü olmaya çoktan zorlanmıştır. Bu sırada Nisan, ifşa olma tehlikesini tamamen ortadan kaldırmak için dosyanın peşine düşer. Zaman daralırken kimliğinin açığa çıkmaması için büyük bir risk alacaktır. Ancak dosyaya ulaşması onu Eşref'le bir kez daha karşı karşıya getirebilir. Gerçekler ortaya çıktığında aralarındaki güven yeniden sarsılabilir. Bir bölüm analizinin daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğendiğiniz için teşekkür ederiz. Yeni analiz videolarında görüşmek üzere, hoşça kalın.